İslam'a yönelir.
Ben yani e, şöyle çocukluktan beraber olunca hani bir kardeş bağı oluyor. Ben de onları hani dua, sürekli onlara diyorum ki bana Allah Allah bana hidayet versin diye dua edin. Ne olursa olsun. İçiyorsan bile yani bunu söylüyorum, bunda bir sakınca var mı? Mesela içiyorsun. Ya aç elini, aklına geldiği her an Allah'ım bana hidayet ver.
Hı hı.
Çünkü ben böyle yaptım hocam. Mesela namaz kılmadan bir ay boyunca belki Allah'ım bana hidayet ver.
Evet.
Çünkü gözümün önünde namaz kılan insanlar vardı. Ya bakıyorum diyorum ki arkadaş bu kılıyor.
Hı hı.
Ben de Müslümanım. Ben niye kılmıyorum?
Hı hı.
Yani bu adam bana söylüyor, diyor kıl diye.
Evet.
Ama ben kılamıyorum. Allah'a çok dua ettim. Allah bana hidayet verdi.
Tamam.
Allah da bana hidayet verdiğini düşünüyorum. Bugün buralara geldim.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ee, imanımı daha da arttırmak istiyorum inşallah. Daha abilerle tanışıp böyle.
İnşallah. İnşallah.
Ee, tanıştığıma memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Abdurrezzak kardeşim.
Teşekkür ederim.
Şeyi de doğru söylemişsin. Allah sadece namaz kılanların Rabbi değil, Allah içki içenlerin de, zina yapanların da, uyuşturucu kullananların da Rabbidir. Allah bütün alemlerin Rabbidir. Hangi günahın içinde olursak olalım, ne kadar kötü bir hayat yaşıyor olursak olalım, o Allah'tan bize yardım etmesini istemeyi hiç bırakmamamız lazım. Çünkü hiçbir günah Allah'ın beni bağışlamayacağına dair inançtan daha büyük bir günah değildir. Yani en büyük günah yeistir. Adam diyelim ki kötü bir kadın düşünün. Yani hayat kadınlığı yapıyor. Allah'tan umudunu kesmemesi lazım. Evet, yaptığı kötüdür, yaptığı yanlıştır, yanlığı yanlış pistir ama Allah onun da Rabbidir. Allah onu da affetmeye muktedirdir. Ve Allah azze ve celle hakkıyla kendisine yönelir, Allah'tan yardım isterse Allah ona da bir çıkış kapısı, çıkış kapısı açar. Uyuşturucu bağımlısı bir adam. Ben bundan, ben bu illetten kurtulamam. Allah da benden yüz çevirdi diye düşünüyor. Bu uyuşturucudan daha büyük bir günahtır. Çünkü uyuşturucu günahtır fakat yeis küfürdür. Yani bir insanın Allah beni bağışlamaz, Allah benden yüz çevirdi, Allah beni affetmez demesi bu ise küfürdür. Ne yapacak? Uyuşturucu kullanırken bile Allah'ım beni bu pislikten kurtar diyecek. Allah'ım bana hidayet et diyecek. Allah'ım ben zayıfım diyecek. Sen bana yardım etmezsen ben helak olacağım diyecek. O umudunu hiçbir zaman kaybetmeyecek. O umudunu kaybetmez, Allah'a yönelirse, hidayeti de hak ederse Allah mutlaka hidayeti ona ulaştırır. Çok teşekkür ediyorum. Memnun oldum kardeşim. Eyvallah.